Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karışık dolma tarifiyle geldim. Patlıcanı ve biberi kuru olarak hazırladım. Dilerseniz taze patlıcan ve taze biberle de yapabilirsiniz. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarife ilk olarak üç adet büyük boy soğanı kavurarak başlıyorum. bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Biraz kavurduktan sonra üç yüz gram kadar kıyma ekleyip kavurmaya devam ediyorum. Malzemeleri çok az kavuruyorum. Çok fazla kavurmanıza gerek yok. Renginin dönmesi yeterli olacaktır. Kıymayı da çok az döndürdükten sonra bir buçuk yemek kaşığı kadar salça ekliyorum. Salçam ev yapımı, o yüzden tuzunu kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Biber ve domates karışıktır. Kokusu çıkıncaya kadar salçayı da kavuruyorum. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar iki üç dakika kadar kavurdum. Salçayı da kavurduktan sonra iki adet domates rendesi ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra baharatlarımı ekliyorum. Baharatları videonun altındaki açıklama kısmına tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Kullandığınız pul biberin acısına bağlı olarak pul biber miktarını arttırabilir veya azaltabilirsiniz. iki tatlı kaşığı kadar pul biber ekledim. Yarım tatlı kaşığı kadar karabiber ekledim. üç tatlı kaşığı kadar nane ekliyorum. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Daha az daha çok kullanabilirsiniz. bir buçuk tatlı kaşığı kadar da sumak ekledim. Bu aşamada karışık yedi çeşit baharat var. bir tatlı kaşığı kadar da ondan ekledim. bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Tuzun miktarını salçaya göre ayarladım. Baharatları ekledikten sonra bir dakika kadar bu şekilde kaynatıyorum. Daha sonra ocağımın altını kapatıyorum. Bir yanda yıkamış olduğum üç bardak pirincimi ekliyorum. İsterseniz yarım bardak kadar iri bulgur da ekleyebilirsiniz eğer seviyorsanız. Şöyle bir karıştırıyorum. Kenara alıyorum soğuması için. İç harcı soğuduktan sonra isteğe bağlı olarak dilerseniz maydanoz ekleyebilirsiniz. Göz kararı olacak şekilde biraz maydanoz ekliyorum. Şöyle bir karıştırıp tamamen soğuduktan sonra kullanıyorum.
İçinin bu şekilde yağlı olması gerekiyor. Kaşıkla karıştırdığınız zaman hafif olması gerekiyor. Dolma yağı sever. Hızlı bir şekilde doldurma aşamasına geçiyorum. Bu arada kuru olan biberimi ve patlıcanımı haşladım. Yarım saat kadar haşlamam yeterli olacaktır. İçini çok fazla doldurmamaya dikkat edin. Yarısına gelecek kadar ayarlıyorum. Ağzında boşluk kalacak şekilde. Biberleri de yine aynı şekilde dolduruyorum. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Biberleri de aynı şekilde hazırladıktan sonra yaprakları sarmaya başlıyorum. Yaprakları da bir üç saat kadar ılık suda beklettim. Tuzundan biraz arındırdım. Dolma olduğu için ben çok incecik incecik sarmayacağım. Dolma biraz etli olduğu için biraz bu şekilde içi dolu dolu oluyor. Dilerseniz zeytinyağlı yaprak sarmasına da yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Yaprak sarmalarının sonunu bu şekilde elimle sarıyorum. Daha sonra tencereye yerleştiriyorum.
Tencereye yerleştirirken eğer elinizin altında varsa yırtık yaprakları da kullanabilirsiniz. Annem bu şekilde çatal kullanır. Ben de ondan öğrendim. Bu şekilde çatal kullanıyorum. Çatallar herhangi bir zarar görmüyor. Çıkardıktan sonra yıkayabilirsiniz. İlk olarak patlıcanları dizdim. Daha sonra üzerine biberleri koydum. Sarmaları da yerleştiriyorum. Sarmaları yerleştirdikten sonra yarım çay bardağı kadar sıvı yağını üzerine gezdiriyorum. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Suyu ben pirince göre ayarladım. bire bir buçuk olacak şekilde ayarladım. Yani dört buçuk bardak kadar su ekledim. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısıyorum. O şekilde kaynamaya bıraktım. Kaynadıktan sonra bu şekilde tepsiye ters çevirdim. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra servis ediyorum. Sizler için doku testi yapıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videoyu sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.